Camilerde hocalar dini anlatırken, Diyanet dini anlatırken size mi kaldı dini tebliğ etmek? Böyle diyenlere cevabın ne olur?
Diyanet de anlatsın, camideki hocalar da anlatsın ama biz de tebliğ yapalım. E, bu eski Diyanet İşleri Başkanı'nın bir açıklaması vardı hatırlarsanız. Gençlere ulaşamadık diyor. Yani Türkiye genelinde yüz binden fazla cami var. Cami yapmakla iş bitmiyor. E, beton amaç değil, araç olmalı. E, binayla da din olmaz. Yani kişi camiye giriyor ama beyni boş, eğitim almamış. Önemli olan beyindeki camilerin kurulmasıdır. İşte Adnan Bey bunu yapıyordu. Beyince, beyinde cami olmadan taştan betondan bir binanın içine girilmesinin hiçbir anlamı yok. Eğer iyi yetiştirilmezse, imanı şuur verilmezse camiden içeri girer, seyreder, sağına bakar, soluna bakar, tavana bakar, Eyfel Kulesi'ni ziyaret ediyor gibi sonra çekip gider. İşte imanlı, şuurlu bir gençlik yetiştirmek bu açıdan çok çok önemli.